Çocuk sahibi olmak isteyen birçok kadının yaşam kalitesini düşüren ve çocuk sahibi olmasını güçleştiren bir hastalık endometriozis ya da çikolata kisti. Bu hastalığa karşı çok önemli ve basit bazı beslenme tedbirleri var ki gözden kaçıyor, bunları vurgulayacağım. İlk önereceğim keten tohumu. Her gün bir çay kaşığı kadar keten tohumunu salatamıza ya da çorbamıza katalım. İçindeki antiöstrojenik maddelerle endometriozis odaklarını geriletiyor, şikayetlerimizi iyileştiriyor. İkincisi soya fasulyesi. İçinde bitkisel östrojenler var ki vücudumuzun içindeki östrojenin yerini alarak odakları geriletiyor. Üçüncüsü narenciye. Portakal, mandalina, greyfurt tüketimimiz yeterli olsun mevsiminde. Ya da her gün bir çay bardağı kadar limon suyu içebiliriz. Ve dördüncü önereceğim kırmızı etten ve işlenmiş etten. Sosis, salam, jambon bunlardan uzak durmak. Endometriozis riskini azaltıyor, hastalığın tekrarlama ihtimalini azaltıyor.